Gaziantep İpekyolu Şehirgösteren mevkiinde meydana gelen kaza yürekleri ağızlara getirdi. 07 LUR 14 plakalı Halil P. idaresindeki hafif ticari araç İpekyolu Şehirgösteren mevkiinde kontrolünü kaybederek önce sağ taraftaki parkın duvarına çarptı. Ardından spin atarak ilerleyen araç iki şeridin ortasındaki demir bariyerlere ve aydınlatma direğine çarparak durabildi. Araç sürücüsü Halil P ile birlikte ikisi kadın biri çocuk olmak üzere 4 kişi bulunuyordu. Kazayı gören diğer sürücülerin ve çevrede bulunan yayaların yardıma koşmasıyla araçtan çıkarılan kazazedeler olayın şokunu uzun süre atlatamadı. Olayı hafif yaralarla atlatan kazazedeler gelen 112 ambulanslarıyla çevredeki hastanelere kaldırıldı. İpekyolu'nda meydana gelen trafik sıkışıklığı da polis ekiplerinin müdahalesiyle kısa sürede giderildi.